Ben bu senaryoyu daha fazla katlanamam.
Burayı birlikte söyler miyiz?
Şurayı merak ettim lan.
Hani bizim sevdamız eriti. Hani bizim sevdamız. Yürü bre ehli deve, endamını göreyim. Sensiz geçen gecelerin ecdadını sikeyim. Mecnun gibi top muyum, bir am için öleyim. Leyla'yı da sikeyim, Mecnun'u da sikeyim. Bana yar olmayan karının izzeti itibarını. Yansın karıların alayı, su veren itfaiyenin hortumunu. Düşmüşüz bir belasına, koymadık diye ta ortasına. Kader böyle yazmış hatırasına, ben böyle hatıranın hikayesini. Kerem dağları deler bir aşk uğruna, Aslı gider ona buna vurdura. Bir karı için değer mi hiç tüm bunlara?
Orospu çocuğu.
Sen aşka yelken açtığım ilk gemi, durduğum son limansın. Nehirler boyu akan suyum, bedenimi üşüten rüzgarsın. Sırılsıklam ıslatan sevda yağmuru, ateşiyle yakan son sevdamsın. Seni seviyorum, iyi ki yanımdasın.
Bravo be.
İgor Baba.
Ananı sikeyim. O ne lan? Oğlum Hitler'i mi yaptınız lan departmana siz? Ananı avradını.
Az siktir o ne?
Dur dur onu görmem lazım.
Ananı sikeyim.
Mein Führer.
O geldi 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 geldi.
Hoş geldin abi. De onunla gelmeyeydin keşke.
Mevzum var lan burada.
Yok yok mevzu yok, onunla gelme. Dolunayını geri koy.
Yanındasın ona göre ha.
Aynen.
Sen yırtık giydirmeyiz yani, anladın mı?
Çiçek olurum, çiçek olurum.
Oy seni yerim amına koyayım senin. Sen ne kadar tatlısın bugün.
Yanlış anlama bizi yani. Sevdiğimizden dolayı o kadar renkli değiliz.
Doğrudur abi, severken zaten insan sevdiğini sikermiş.
Estağfurullah, estağfurullah. Çıkak dışarı.
Efendim bu arabanın kime ait olduğunu söyleyeceğim size o zaman.
Söyleyin bakalım aslanım.
Ee, Jiffy Kennedy'nin bu araba efendim.
Jiffy Kennedy mi?
Evet.
Tamam, kendi benim dedem oluyor zaten.
Ha öyle mi? Buyurun o zaman anahtarını ben teslim edeyim size.
Tabii canım.
Nasıl yani Jiffy Kennedy?
Jiffy Kennedy.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Kimsin?
Abraham Lincoln ben.
Abraham Lincoln mu?
Evet.
Sen benimle dalga mı geçiyordun?
Yo, sen benimle dalga geçiyorsun.
Yo.
Nasıl yo?
Yönetimin kendi tim lan ben. Nerede lan bu aracın sahibi?
Yo.
Üç arkadaş bundan sonra bizim kontrolümüz altında. Çünkü bu daha önceden istihbaratımız da var. Bunları alıp terör örgütüne mensupluğu konusunda.
Biz.
Leyla.
Komik bir şey mi var arkadaşlar?
Arkadaşları alalım ve gidelim. Arkadaşlar yardımcı olun.
Terör örgütüymüşüz lan.
Geç lan öne geç, şımarma. Eşek sıpası geç lan.
Senin Geri zekalı.
oğlum.
Memur Selman'ım oğlum.
Oğlum.
Ağzını sikerim senin.
Orospu çocuğu.
Arkadaşlar.
Geç, dalga mı geçiyorsunuz lan?
Leyla. Leyla.
İlerle.
Leyla.
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum onu kapat kapat. Oğlum sana kapat onu kapat. Başına çalırsın. Kapat. O. Yapma yapma.
Tamam, tamam,
Tamam. Bokunu çıkarmayın. Bokunu çıkarmayın.
Burayı yaktırtmayın. Çernobil'e çevirin burayı.
Bir şey sorabilir miyim sana?
Efendim.
Neden bugün çok gerginsiniz?
Bugün ben gerginim. Bugün sadece ben kendim gerginim. Ama diğer arkadaş niye bağırıyor bilmiyorum.
<laughs> Hadi uğraşmışsın.
<laughs> O niye bağırıyor onu hala anlamış değilim.
Hala gergin.
Onu ben de anlamadım. Onu ben de anlamadım. O kadar gergin değilim galiba ben ondan.
<laughs> O senden daha gergin galiba.
Ananı avradını. Şu kubbenin tepesine çıkmamız yok mu?
Vallahi ben inerken çok kötü olabilirim ya. Korkuyorum ama.
Ya hiçbir şey olmaz. Ben indiririm, sen ayıp ediyorsun.
Dur bakayım.
Bugün bizim araba çalındı. On... Aa! Ananı sikeyim.
Onun avradını lan lan yanıyorum.
<laughs>
Oğlum sırtım alev aldı lan kıllardan.
Ölürsen sen Bali cennetine gideceksin. Aho.
Moteli bile patlatır vallahi bunu.
Kur'an Apo kendi direkt güldürür.
Ben arkadaşı alıp geliyorum.
Aynen.
Yengin abi. Yengin abi. Orospu.
Uzak durun benden domuz. Arkadaşlar gün birlik vaktidir. Eğer bunu kabul ederseniz iki üç kişiye çatapatı ben çözeyim. Kabul edenler el kaldırsın.
Müziği kapat.
Ben kaldırmıyorum çünkü ben
Niye, niye kapatıyorsun? <laughs> Müziği niye kapatıyorsun amına koyayım?
Ben Noel dayıyım, bir ayıyım, çok delikanlıyım, dan dan sallarım, hiç kimse susturamaz beni. Hele sen kimsin ki, sıkıysa sustur hadi. Ben Noel dayıyım, kro bir ayıyım, hayvanım, hayvanım, hayvan oğlu hayvanım. Hiç kimse susturamaz beni. Hele sen kimsin ki, sıkıysa sustur hadi. Salak salak hareketlerde. Sahnede Aziz Vefa.
Bir de gülüşünü de yap tam olsun.